Üslü sayılarda sıralama sorusu. Üslü sayılarda sıralama yapabilmek için ya üst kısımlar birbirine eşit olması lazım ya da alt kısımları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Üst kısımlar 13, 25, 10. Alakasız sayılar ama alt kısımlar 8, 4, 16 hep 2'nin kuvveti olan sayılardır. Dolayısıyla buna göre düzenlersek A sayısı 8 ile başlamış. 8 2'nin 3. kuvvetidir. 8 yerine 2 üzeri 3 yazarsak onun üstünde de 13 var. B sayısında 4 üzeri 25. 4 2'nin karesidir. Bunun da üzerinde 25 bulunmakta. C sayımızda 16 yani 2'nin 4. kuvveti olarak yazılır. Üzeri 10 şeklinde. Buradan devam edelim. Kuvvetin kuvveti kuvvetler çarpılıyordu. Burası 2 üzeri 39 oldu. Bu kısım kuvvetler çarpımından 2 üzeri 50. Bu kısımda 2 üzeri 40 olarak bulunmuş oldu. Şimdi sıralama yapabiliriz. Alt kısımlar aynı. Kuvveti büyük olan daha büyük olacak. Dolayısıyla en büyük B sayısı. Daha sonra 2 üzeri 40'tan dolayı C sayısı ve en son A sayısı gelmekte. B büyüktür, C büyüktür, A B şıkkında bulunmakta.